Burak Sürücü, ziraat mühendisi, aynı zamanda da çiftçilik yapan arkadaşımızla beraberiz. Bu sene Haziran ayından başlayıp işte 30 Ağustos'tayız bugün, süre gelen sulama sıkıntıları hakkında kendisinden ve müşterilerinin kendilerine olan serzenişlerinden dolayı bir söyleşi yapacağız. Biraz bilgi alacağız. Özellikle bu Tufanlı Köyü bölgesinde Haziran ayından bu yana başlayan su sorunlarımız oldu. Kapalı sistem su sorunlarımız oldu. Bu konuda Burak Bey neler yaşadınız? Müşterilerinizin size çok bu konuda serzenişi oldu. Sizin bahsedeceğiniz bu konuda zararlar ve öneriler var mıdır, nedir?
Levent Bey, öncelikle çiftçilerin sorunlarına eğildiğiniz için, onları hiç yalnız bırakmadığınız için ben kendi adıma ve onların adına öncelikle size teşekkür ediyorum. Otağ TV ailesine teşekkür ediyorum. Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Şöyle söyleyeyim, evet bu sene kapalı sistemden dolayı mağduriyet yaşayan çok çiftçimiz oldu. Tufanlı Köyü de bunlardan bir tanesi. Sadece Tufanlı Köyü'nde siz de program falan yaptınız.
Evet.
Oradaki mısırların kuruması ve bildiğim kadarıyla şu anda oralar zaten tutanakları tutuldu. Mahkeme boyutuna geçiyor.
Taşındı.
Tabii mahkeme boyutuna zarar ziyan tespitleri yapıldı. İşte bildiğiniz gibi mısır hasatları yapıldı. Benim bildiğim kadarıyla da 500 kiloyla 800 kilo arasında alındı öyle kuruyan yerler. Tabii devlet bunun mutlaka kaybını yapacaktır ve çiftçilere bu paralar ödenecektir.
Ödenecektir.
Gerek devlet su işleri, gerek Limak, orasına hakim değilim ama bu paralar mutlaka ödenecektir. Ben öncelikle şunu söyleyeyim. Gerçekten çok güzel bir sistem. Olması gereken Çukurova çiftçisi için gerçekten bulunmaz bir sistem. Ama aksaklıklar çok mu çok. Bunun başındaki aksaklıklardan bir tanesi şu aslında. Mesela sayaçların birçoğu arızalı. Ya ben bahçemde farz edin ki yılda 10 metreküp su kullanacağım. Ama Sulama Birliği öyle ya da devlet su işleri öyle bir şey çıkartmış ki mesela diyor ki bahçede diyor bir çiftçi diyor 100 metreküp su kullanacak diyor. Ben kullandığımdan daha fazlasını şu anda ödemek zorunda kalıyorum. Sebep nedir? Sayaçların bozuk olması. Sayaç bozuk olmasa biz kullandığımız suyun parasını ödeyeceğiz. Ama şu anda kullanmadığımız suyun parasını da maalesef biz devlet su işlerine ödemek zorunda bırakılıyoruz. Ve Haziran ayında bu su paralarının yatmış olması lazımdı. Ama devlet su işleri Haziran ve Ağustos'un sonu olarak bunu iki takside böldüler.
Arızadan dolayı biz belki de, ben kendi adıma konuşayım önce, ben belki de iki kat para ödedim. Sayaçların arızalı olmasından dolayı. Haziran ayında gittik, kontörü yüklettirdik. Zaten kontörlü çalışıyor.
Hı.
Yüklemediğin bir şeyi harcayamıyorsun.
Siz sulama sahası içerisinde olduğunuz için böyle değil mi? Başka yerlerde açılır.
Tabii ki. Ama şu anda gelen suyun hepsi sulama birliği, sulama sahası içerisinde oluyor.
Yok, şu an Pekmezci, Alapınar, Yassıçal bu bölgelerde sular çalışıyor ama galiba içindeki borunun temizlenmesi için.
O sulama birliğinin sulama sahası alanında olmadığı için. Ama şu anda gelen su bütün her tarafı sulama sahası içerisinde alıyor zaten direkt.
Yani sahaya daha kabulü olmadığı için.
Evet, kabul olmadığı için sadece bu sulama birliğinin sulama sahası içerisindeki yere de alınıyor.
Hı.
Bir de size ben bir sayısal bilgi vereyim. Açık sistemde, yani Kozan Barajı'ndan sulanan yerlerde narenciye 547 TL iken ve bu iki taksitle alınırken birinci taksit Ağustos'un sonuna kadar geçerli bildiğim kadarıyla. Sonraki taksitte işte Eylül, Ekim, Kasım, yani yıl sonuna kadar geçerli. Ama kapalı sistemde hem pahalı, 700 TL'den ödüyoruz biz bu bahçenin parasını.
Bu dönüm bazında mı?
Evet, dönüm bazında.
Dönümü 700 TL kapalı sistemin.
Tabii tabii, kapalı sistem.
Kozan'daki barajdan suladığınız açık sistem 547 TL.
547 TL. İşte bu açık sistem.
Motopomplu olan kısım.
O da motopomp açık sistem, kapalı sistemde yok zaten.
Hı, tamam.
O direkt açık sistemle alakalı motopomplar.
Evet.
Bildiğim kadarıyla orada da yarı fiyatına kadar iniyor. Zaten pompalarımızı falan kullanmıyoruz, kullanamıyoruz. Çünkü her tarafa su geldiği için pompalar da çalışmıyor.
Evet.
Ama biz bu 15 günlük su kesilmesinde, bu sizin de haber yaptığınız konularda pompalarımıza koştuk. Kendimiz suladık, masrafını kendimiz yaptık. Ama sulama birliğine kullanmadığımızın şu anda parasını ödüyoruz.
Evet.
Sadece biz değil, bütün çiftçiler ödüyor.
Yani hı.
Metreküp olarak değil, biz bunu kullandığımız şekliyle değil, devletin bize gördüğü şekliyle ödüyoruz. Aslında bu kullandığım şekliyle olur. Ya buna yağmur etkilidir, hava şartları etkilidir, suyun kesilmesi etkilidir.
Mesela şu an kapı açık sistemde su kesik, yağmur yağdığı için su verilmiyor.
Evet, evet.
Yani burayı bir daha tam izahlı anlatalım.
Sezon başında biz o kontörleri yükletirken, para öderken şöyle dedik.
Evet.
Ya bize geçen seneye istinaden baz aldık. Bize bu kadar kontör yeter dedik. X TL'lik yüklettik. Ama geldiğimiz noktada bu haber yaptığınız konularda Belki gelen mil, belki Limak'ın taktığı saatler arızalı olabilir ya da tam böyle uygun olmayabilir. Bunlardan dolayı biz sıkıntılar yaşadık. Bu saatler bozuldu birçoğu. Bundan dolayı da Sulama Birliği ya da Devlet Su İşleri diyeyim. Devlet Su İşleri buraları kartları falan komple iptal etti. Herkes istediği kadar açabildi ve metreküp olarak bizden parayı tahsil etti. Ve bugün itibariyle 30 Ağustos itibariyle ödemediğin zaman %30 zamlı olarak alacak.
1 Eylül'de.
Tabii 1 Eylül'de %30 zamlı olarak tahsil edecek Devlet Su İşleri.
Çok fark var bir de arada ya.
Levent Bey, ben size soruyorum. Şu anda hangi çiftçimiz narenciyesini sattı?
Daha
Ben daha çiftçilerimden narenciyesini satan birkaç kişi haricinde duymadım. Ben de narenciye yetiştiriyorum.
onlar da Mayer limonlar erken olduğu için.
Evet, yani hani çok böyle erkence başta olabilir ama çok nadir yani hani böyle çok nadir bir şekilde daha satım oldu.
Çok değil ama az. 5000 dönüm arazi içerisinde belki 100 dönümdür diyelim.
Çok azdır. Hani ama şu var. Ya bu çiftçi parayı nereden bulacak? Zaten çiftçi ezik. Geçen yıldan zaten çiftçi zararda. Bu çiftçiyi niye boğduruyorsunuz? Ya bankaya boğulacak, ya kredi kartına boğulacak, ya başka yerlere boğulacak. Neden çiftçi desteklenilmiyor? Geçen yıl Sayın Cumhurbaşkanımız %50'si bir yasa çıktı. %50'sini devlet kendi karşılamıştı. Ama bu sene öyle bir şey de yok. Hiçbir şekilde çiftçi desteklenmiyor bunlarla alakalı. Kapalı sistem yapmışsın. Kapalı sistemin amacı nedir? Daha az su sarfiyeti, daha ucuz, daha güzel bir şekilde çiftçiye sunmaktır.
Kullanabilir.
Tabii. Ama geldiğimiz noktada yaklaşık 1,5 katı fark var.
Özellikle Haziran ayında su verilecek olan bölgelerde, bizim gidip çekim yaptığımız bölgelerde mısır çiftçisi suyunu alamamaktan şikayetçiydi ki onda da kışın yapılması beklenilen temizliğin Haziran ayında yapılıp 15 gün suyun kesilmesi veyahut da suyun kesilip millerin havaya kalkması, bu hem suyun gelmemesi hem gelen suyun da kirli olup damlama sistemlerinin tıkaması gibi büyük bir sorun olmuştu.
Çok büyük sorun.
Şimdiki sorun da su saatlerinin tam sağlıklı çalışmaması, devletin de daha doğrusu DSİ'nin de öngörü olarak belirlediği
Belirlediği fiyatlardan paranın alınması.
bir dönüme gidebilecek suyun şu miktarda olup, evet, onun üzerinde para tahsil etmesi, edemediği tahsilin de %30 faiziyle öbür aya devrettiğini söylüyorsunuz siz.
700 TL bahçede Levent Bey. Tahsil edilmesi. Evet. Evet. %30 zamlanacak. Eğer devlet su işleri yeniden bir şey çıkarıp da bu parayı şu zamana kadar ertelemedik derse %30'dan Devlet Sulama Birliği ve Devlet Su İşleri bu parayı çiftçiden tahsil edecek. Ya ben şunu diyorum. Hiçbir çiftçi daha ürünü satamamışken üretici, narenciye üreticisi diyorum. Mısır üreticisi sattı, mutlaka ödüyordur. Onlar bile parasının birçoğunu tahsil edemedi.
Siz bu kıyası yaparken önceki dönem Kozan Barajı'ndan Sulama Birliği'nin sezonda 2 taksitte bu parayı almasına kıyas yapıyorsunuz.
Şu anda da öyle. Şu anda da öyle. Açıkta öyle, şu anda da öyle.
Ama şöyle düşünsek Burak Bey, sizin burası bir işletmeniz, ziraat mühendisisiniz, müşterileriniz var, zirai ilaç satıyorsunuz. Büyük firmalarda elektrikle ilgili çok büyük harcamalar yapıyor ve büyük limitlerde elektrik sarfiyatı yapıyor. Bir ticarethane ay sonu geldiğinde elektriğini ödemesi gerekiyor. Yani siz satış yaptınız, yapmadınız, buna enerjisi bakmıyor ki.
Evet, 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 evet.
Yani Sulama Birliği veya DSİ de bu mantıkı oturtturuyordur bence. Siz kar ettiniz, zarar ettiniz, sattınız, satamadınız. Ben suyu size hizmet olarak verdim. Ay sonunda da benim paramı yatırın istiyordur. Belki prensip değişmiştir yani.
Levent Bey, Levent Bey şu var. Az önce güzel söylediniz, ticarethane dediniz.
Evet.
Devlet su işleri ticarethane yerleri falan değildir. Devlet su işleri çiftçinin dostudur. Dostu olması lazımdır. Çiftçiye yardım yeridir.
Kara gün dostu yani.
Tabii. Nasıl bir zamanlar toprak mahsulleri ofislerinin üzerinde toprak mahsulleri çiftçinin kara gün dostudur yazıyordu. Biz bunları hep yaşadık. Maalesef şimdi toprak mahsulleri ofisi falan da kalmadı da artık daha farklı statüde alınıyor oralarda. İşte ama şu bir kesin ticarethane gibi görmemesi lazım. Ne bunu bizlerin görmesi lazım, ne sizlerin görmesi lazım, ne de çiftçinin görmesi lazım. Sulama birlikleri, devlet su işleri bence çiftçiye kar amacı gütmeden çiftçinin ihtiyaçlarını kesinlikle yerine getirmesi hususu hasıl olmalıdır diye düşünüyorum.
Evet, tekrardan özetleyecek olursak kapalı sistemdeki sulama, bu dönem için söylüyorum ben, bir de gidip haber yaptığımız için, yaşadığımız için tam sağlıklı olarak çalışmamakta, çiftçiyi fazlasıyla Çukurova'da üzmekte. Bu sizin köyünüzde dahil, diğer alanlar da dahil ki bu daha doğrusu köy muhtarları bireysel anlamdan daha çok bütün köye hakim olduğu için fazlasıyla yaşıyorlar. Kendi aralarında WhatsApp gruplar kurmuşlar. Burada sorun fazlasıyla var.
Ve sizin köyünüzde de var.
Fazlasıyla bir sorun var. Hem su saatinden hem suyun kirli gelmesinden mütevellit aslında Çukurova çiftçisinin büyük zararları oluştu. Su saati olayı da kesesine direktmen dokunuyor. Aynı su vermediği gibi. Bu konuda özellikle bir an önce Kozan Sulama Birliği bakıyorsa buna Kozan Sulama Birliği, Limak bakıyorsa Limak, DSİ bakıyorsa DSİ.
Kesinlikle öyle.
Üç yapı da birbiriyle koordineli çalışıyor.
Bir an önce Kozan'da veyahut da oluşacağı yerlerde şube kurup insanların sorunlarını bekçiye değil de şubeler arasıyla çözüm odaklı olmaları gerekiyor.
Kesinlikle öyle olması gerekiyor ve bir an önce de bu bana göre saatlerin bir an önce değişmesi lazım ya da arızalarının yapılması lazım. Çiftçi kullandığı kadar parasını ödesin. Emin olun şu anda nasıl biliyor musunuz? Aslında çiftçimizde de bizlerde de var. Normalde 15 saat damlamayla vereceğimiz yere 5 güne, bir haftada vereceğimiz yere şu anda 24 saatte veriyoruz çiftçilerde. Hem su safiyet oluyor, yani su israf oluyor. Hem de biz belki de ben yapmıyorum ya da siz yapmıyorsunuz. İnsanların kullandığı şeyi ben ödüyorum.
Evet. Evet, bu konuda da uyaralım. Çok sulamakla verim çok iyi olmaz.
Tabii, aynen öyle.
Daha çok sıkıntıya sokar, strese sokar bitkilerimizi.
Aynen öyle.
Burak Bey, vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ederim. Bunun yanı sıra da hala 30 Ağustos'a geldik. Mısır taban fiyatı açıklanmadı. Kozan'da özellikle bu Çukurova bölgemizde mısırlar 1 Ağustos'ta biçilmeye başlandı.
Evet.
Ben bölge milletvekillerine parti ayırt etmeksizin sınıfta kaldığını söylüyorum ve bunu da dillendirmek istiyorum. Şimdi takipçilerimiz de bizi izliyorsa bölge milletvekilleri meclisin tatil olduğu bugünlerde sahada gezerken onlara kiraz şurubu, çay, şeker, su, soğuk su ikram ederken lütfen ve lütfen ikramınızı, misafirperverliğinizi yapın ama yolunuz bozuksa yolumuzu yapın deyin. Mısırımız, buğdayımız neden para etmiyor, neden sesimizi çıkarmıyoruz deyin lütfen bunu bölge milletvekilleri söylesin. Muhalefet milletvekilleri Tufanlı köyüne gidiyor, 5 kişi zor karşılıyor. Sorsanız bütün köylü bu konuda müzdarip. İnsanlar hükümetten, vekilden çekiniyor, başımıza iş geliyor diye de korkuyor. Bu konuda da sizin böyle medeni cesaretinizden dolayı ben teşekkür ediyorum. Sorunların söylenmesi, medyaya taşınması gerekiyor. Bunlar medyaya taşınırsa takip ediliyor, çözüm odaklı olacak ve insanlar bu konuda da çözümüne ulaşacaklar diyorum. Sağ olun.
Ben de bir Kozanlı olarak, bir Kozan'ın çocuğu, evladı olarak, bir çiftçi çocuğu olarak, bir çiftçi olarak, ziraat mühendisi olarak size çok teşekkür ediyorum. Çiftçinin sözü oluyorsunuz, kulağı oluyorsunuz, her şey oluyorsunuz. Ben Otağ TV ailesine başta belirttiğim gibi sonsuz teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Evet, sağ olun. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.